6 Şubat 2023 tarihinde Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremden dolayı derin üzüntü duymaktayız. Geçmiş olsun Türkiye'm. Yaşadığımız asrın felaketinin yıkıcı etkileri 11 ilimizde görülmüş. Bu 11 il içerisinde en çok tahribata uğrayan illerden biri de Kahramanmaraş olmuştur. Kahramanmaraş merkezli iki depremin etkileri il genelinde oluşan veriler doğrultusunda ortaya çıkarılmış. Kentin fiziksel ve kültürel dokusuna saygı duyan Türkiye Yüzyılı'nın parlayan şehri Kahramanmaraş vizyonuyla çalışmalar oluşturulmuştur. Kahramanmaraş'ı 2053 ve Türkiye Yüzyılı vizyonunu şekillendirecek, gelecek 30 yılının ilk 5 senesi için plan, proje ve hizmetler hazırlanmıştır. Türkiye Yüzyılı'nın parlayan şehri Kahramanmaraş'ı yeniden ayağa kaldıracağız. Kahramanmaraş'ta tüm ili kapsayacak şekilde master plan çalışması yapılacaktır. Kadim şehrimiz Kahramanmaraş'ta depremin yaraları, devlet ve millet el ele şiarıyla sarılacak. Depremde evi hasar görmüş ve yıkılmış tüm vatandaşlarımızın konutları devletimizle yapılacak koordineli çalışmayla anahtar teslim hazırlanıp her bir vatandaşımıza teslim edilecektir. Tüm yapılar yatay mimariye uygun, depreme dayanıklı, otopark ve sosyal tesisleriyle dizayn edilmiş, Kahramanmaraş'ın kültürel ve fiziksel yapısına saygı duyan biçimde inşa edilecektir. Şehir merkezimiz yeniden tarihine uygun şekilde ihya edilecek, şehrin yeni gelişme alanları bilimsel yöntemlerle belirlenecektir. Tüm tarihi Kahramanmaraş evleri restore edilecektir. Mağaralı, Serintepe, Divanlı, Karamanlı, Gazipaşa, Şehit Evliya, Yusuflar Tekke, Akçakoyunlu ve Menderes mahallelerinde rezerv konut alanları tesis edilecek ve yeni merkezi noktalar oluşturulacaktır. Şeyh Adil Mezarlığı karşısındaki eski sanayi bölgesi kentsel dönüşüm bölgesi olarak değerlendirilecek ve tekrar inşa edilecektir. Kapalı çarşı uzatılarak Kapalı Çarşı Şeyh Adil Mezarlığı arası yürüyüş yolları, yeşil alanlar ve kafelerden oluşan kültür yoluna dönüştürülecektir. Bağ evlerine yeniden bir mimari standart getirilerek bağ yaşamı kuvvetlendirilecektir. Kuzey Çevre Yolu, Kılavuzlu Barajı üzerinden tünellerle Edebiyat Yolu'na bağlanacaktır. Kahramanmaraş il merkezinin tüm ilçelerle olan bağlantı yolları yeni güzergahlarla kısaltılacak ve güçlendirilecektir. 4. Organize Sanayi Bölgesi inşa edilecektir. Ankara-Kayseri hızlı tren hattı Kahramanmaraş üzerinden geçirilerek Adana-Antep hızlı tren hattına bağlantısı çalışılacaktır.
İl genelindeki tüm yolların altyapıları yenilenecektir. Kaleden Expo'ya kadar uzanan metro projesi inşa edilecektir. Kaleden yeni sanayiye kadar uzanan tramvay projesi oluşturulacak ve toplu taşıma ağı güçlendirilecektir. Kahramanmaraş'ın tüm dereleri ıslah edilip altyapıları tamamlanacaktır. Kahramanmaraş Havalimanı'nın verimli kullanılması için çalışmalar yürütülecektir. Kanal Maraş projesiyle beraber şehrimize yeni rekreasyon alanları kazandırılacaktır. Kahramanmaraş ahşap işçiliğini, oymacılığı ön plana çıkarılarak ahşap hediyelik eşyalar konusunda Türkiye'nin zirvesine taşınacaktır. Kahramanmaraş'ın zengin Anadolu mutfağını tüm Türkiye ve dünyaya tanıtacak şekilde gastronomi organizasyonları oluşturulacaktır. Germenikia Antik Kenti'ni tekrardan hayata geçirecek, Namık Kemal mahalle sakinlerini yapılacak toplu konutlara taşınmasıyla Germenikia Antik Kenti Kahramanmaraş'a ve dünya turizmine kazandırılacaktır. Proje okulu şeklinde oluşturulacak 2 adet Fen Lisesi, 2 adet Anadolu Lisesi ilimize kazandırılacaktır. Bütün camilerimizin restorasyonu 5 yıl içerisinde bitirilecek ve cami çevrelerinde oluşturulacak kamulaştırmalarla birlikte şehrimize yeni meydanlar kazandırılacaktır. Bakır işçiliği bakır merkezleri kurularak yeniden canlandırılacak, Türkiye'nin altın kenti ve kuyumculuğun merkezi Kahramanmaraş'ta kuyumculuğun daha ileriye götürülmesi için projeler oluşturulacaktır. Kasmek projesiyle kadınlarımızın gastronomi ve el sanatları konusunda kendini geliştirebileceği Kahramanmaraş Sanat ve Meslek Edindirme Kursları oluşturulacak ve kadınlarımıza yeni fırsatlar sunulacaktır. Uluslararası statüde kongre merkezi inşa edilecek, Kahramanmaraş'ın tarihini yerinde sergileyeceğimiz Tarih Müzesi ilimize kazandırılacaktır. 20 bin kişilik Yenişehir Stadyumu ilimize kazandırılacak ve uzun parkurlu bisiklet yolları oluşturulacaktır.
Derdimin dermanı çaresi çok belli.
Türkiye yüzyılının parlayan şehri Kahramanmaraş'ı yeniden ayağa kaldıracağız.
Hemen şimdi, yarın değil.
Her bir hemşerimizin yaşamaktan gurur ve onur duyacağı Kahramanmaraş'ı yeniden inşa edeceğiz. Var gücümüzle, tevazu, samimiyet ve gayretle yollara düşüyoruz.
Mazlumlar söylesin şarkıları. Başlasın Türkiye yüzyılı. Yarın değil, hemen şimdi.